Evet dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Rusty_Bi ve bugün sizlerle birlikte çok şükür R D R ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fakat bu sefer farklı bir seriye başlayacağım. Aslında gene bu, e, ödül avcısından devam edecek bir seri. Sadece konusu biraz farklı olacak. Şimdi normalde neydi? Direkt gidiyorduk, yakalıyorduk yani. Hani hatta bir tane videoda da galiba iki türlü yakalamıştık. Bir tanesi efsaneviydi. Ee, bir tanesi de normal yani bir suçlu. Herhangi bir <laughs> efsaneliği yoktu. Şimdi şöyle bir seriye başlama gereği duydum. Güzel olur diye düşündüm. Dedim ki abi gideyim dedim. Bütün efsanevi suçluları teker teker yakaladığım bir içerik olsun dedim kanalda. Yani güzel olur dedim. Ki zaten R D R iki Online çok fazla izleniyor. Yani kanalı da biraz hype'lamak lazım yani artık. Abi bir saatlik video çekiyoruz ki yani oyun bok gibiydi bu arada. Yakın zamanda çektiğim bir oyundan bahsediyorum. Ad Infinitum'dan. Hiç beğenmedim. Ya rezil ötesiydi bence. Ya çok sıkıcı, hiçbir <laughs> etkileyici bir yanı yoktu benim için. Ve korkutucu da değildi. Korku oyunuydu. Ee, ya bende bir etkisi olmadı. İlla ki belki üç beş kişiye olan olmuştur yani. Hani bilmiyorum da bana olmadı yani. O yüzden <laughs> iyi bir şey diyemeyeceğim oyun hakkında ama yani bitsin diye de çok çektim yani. <laughs> Böyle deyince de biraz garip oldu ama çok çektim yani. Harbiden çok çektim yani. <laughs> Hani videoyu ayrı uzun çektim. Edit zaten hani video uzun, edit de uzun sürüyor. Çilesi de ayrı uzun çektik. Bakalım. <laughs> Neyse, şimdi konumuza dönelim. Ve şuradan efsanevi bir suçlu yakalayalım. Sıra sıra gitmeyeceğim bu arada. Şöyle mi gitsem? Evet abi, karar kıldım. ikiden başlıyorum. Çünkü bunun hem çatışması çok oluyor, hem de ortam, atmosfer bayağı iyi. Böyle hani bayağı bildiğin çatışmanın ortasına düşüyoruz yani. Çok hoşuma giden bir suçludur. Ve başlayalım.
Gene Beau Finley. <laughs> Damn, I'm starting to wish I'd kept this fool for myself.
Benim Türkçe Yaman'ın ortama girişi peki.
Rich dandy who read one too many dime novels, out there trying to play outlaws with the big boys.
<laughs> Karizması abi.
Loves himself just as much as his daddy clearly didn't.
Tam ben.
Spent his inheritance rounding up the best gunmen money can buy, but they don't give a damn about Beau.
<laughs>
Their only job is to make him look good, get his name in the newspapers. He and some of his fancy rifle club friends have taken over the old mansion at Shady Belle. Lots of guards, lots of weapons.
Hallederiz baba, bizim için sıkıntı değil.
Nothing but the best for young Beau.
Bak bak bak, bana bakın, bana bakın. Atım buga girmiş şu an, gözükmüyor.
So why don't you head over there and dirty up his suit?
<laughs> At gözükmüyordu.
Abi ya. Çok komik. Bakalım bakalım bakalım. Neydi adamın adı? Jim Beau Finley. Beau. Abao. Bizim klasik iğrenç espriler amına koyayım. Yakınlaşıyoruz abi. Ben direkt şundan bir tane çakarım. Şimdi silahlarım tüfek. Güzel. Hepsinin de canı gayet yerinde diyecektim. Şunların değil. O zaman şöyle yapayım. Aynen. Bismillah deyip gidiyorum abi. Bak şimdi.
Hey, turn around and leave already.
<laughs> Headshot.
Why can't I get a moment's peace around this godforsaken place?
Evet, başladık abi. Şu mitralyöze geçecek. Çok iyi. O eleman mitralyöze geçtiği zaman oturtuyor.
Nobody sets foot.
Çok iyi.
Do you understand me? Nobody!
Şu patlayıcı kutu mu değilmiş. Headshot.
This here boy's gonna gut you.
Ah be, değmedi, dur. Şurada biri daha var. Atı adam zannettim, vuracaktım valla. İşte sevmediğim iştir at vurmak. Çıkart lan kafayı. Şapkadan vurduk elemanı. Bak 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 bak. Şerefsiz. Oo, elemanlar da gelmiş. Shit. Oo. Oğlum kaç mermi yiyeceksin lan?
You're in my service. Quit your and do something.
Adama bak. Ölüme kafa tutuyor. Aa, bir orada mitralyöze geçti. Sıçtık. Tam nereden geliyor mitralyöz? Öldürdüm mü ya da? Emin değilim. Ama şurada şu tam kafası, kafasını bir yakalarsam. Heh, şöyle. Neredesiniz lan? Hey! Ortalığı şu an havaya uçuruyorum lan. Çok iyi. Çok iyi. Yani inceden gidebilir miyiz diye düşünüyorum ama ortalık hala biraz pis. Şunları da halledersek inceden açılırız.
Şurada birisi var. Çok iyi. Şimdi kuşandım silahları, geliyorum.
You gonna die, boy. I can defend myself.
Seri doldur, seri doldur. Hemen bir tane yapıştır.
You'll never get out alive.
Oy!
The brains.
Doldur abi. Oo, altmış seviye oldum, güzel.
You son of a bitch!
O değil bu, bu birazdan kaçabilir ha. Çok fazla adamını öldürdüm. Umarım kaçmaz. Şimdi içeriye rushlayacağız. Spectre'ı çektim. Oğlum pompalı mermisi yiyorsun lan. Oy shit. Oo, bir dakika. Nereden geldi o mermi? Burada kimse yok. Oh shit. Senin kafanı koparırım. Aldın mı başını? <laughs> Ulan bir tane çakalım şundan. Oğlum alsana tüfeğini. Ulan içtiğim boşa gitti. Tüfeğe geçmedi eleman. Yapıştır. Çok iyi. Bizim bu burada bir yerde. Aynen orada.
No!
Yat lan aşağı.
Don't you? I'm telling you, only thing valuable around here are those weapons and this suit.
Ya senin havalarını ben yerim ya. Senin havalarını ben yiyeyim mi? Yiyeyim mi lan havalarını? Yat lan aşağı.
Get out! Quit messing up my suit!
Seni ben bir bağlayayım, gel şöyle.
Get your filthy hands off me!
Konuşma lan.
You a dead man, know that?
Sizsiniz oğlum öyle adam.
Aa, lanet olsun dostum. Herif ölü gibi ağır.
Oh, this is humiliating.
İnceden atımızı da çağıralım da gelsin. Seyrek Bohlu. Atımın adı Seyrek Bohlu. Gelsin de binelim. Zaten birazdan peşimize elli tane adam takılacak. Ha, gelmişler bile. Koş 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 koş.
I'm all tied up. The hell are you? Jesus Christ, did you kill them all?
Yani biz şovunda değiliz bu işin, biliyor musun? Sen biraz şovunda olan bir adammışsın ama. Şarjör de- değiştirecektim. Kusuruma bakmazsın herhalde, değil mi? mister Beau. Sen benim atımın bohunda boğul. mister Beau.
Hurry on, y'all! Oh, you're sure in for it now. Don't you get away clean.
Şu yavşağı koyalım.
You are dead. Oh!
Normal görüşe geç.
Yes. Well, I'll be. You are indeed something major, aren't you? Were to say you're uncommon, extraordinary.
Şu an oyunum niye benim böyle oldu? İlginç.
Come on, leave me be. Cocksucking son of a bitch!
Sıkmayın lan. Atıma gelmesin ha.
What the hell? You were one sorry dead man.
Oo. Ata mı vurdum lan? Ata vurdum galiba. Ee, normalde daha zor olurdu oğlum. Niye böyle oldu? Daha fazla yığılır, yığılırlardı ve hızlı gelirlerdi yani. İlginç.
Just my luck. Anyone, I'm begging you.
Bak hiç olmayan şeyler videodayım ya.
Now, good work for an amateur.
Saçma sapan yerlerde oluyor.
Soon as they're in that cell, you can get yourself paid.
Sevmediğim işler ha.
Good money for bad business.
Lütfen paramı ver ve kapat çeneni. Evet, benden iki tane var. Çok güzel. Evet. Bakalım yüz üç dolar. sıfır nokta on altı altın. Güzel abi, gayet iyi. Gayet güzel yani. Evet dostlar, bugünlük videomuz burada sonlansın. Dediğim gibi teker teker çekeceğim, e, bütün efsanevi suçluları. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup aşağı yorum bırakıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.